Lay la la lay. La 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 lay la la lay. La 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 lay la la lay. La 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 lay la la lay. Cepte kaldı 2 lira. Yine oynadık iddia. Handikap olmadı oha. Sikeyim ananı barça. 5 liraydı ikramiye. Bu bile tutmadı niye? İpnelik yapmayın bize. Koyayım Madrid götüne. Oynamam ben Süper Lig'e. Hepsi birbirinden ipne. Mağluplar hep eziklere. Sokayım böyle tahmine. Şampiyonlar Ligi dedik. Gidip 5 lirayı verdik. Son maça kaldık sevindik. Babayı alıp da geldik. Cepte kaldı 2 lira. Yine oynadık iddia. Handikap olmadı oha. Sikeyim ananı iddia.